MUHSİN YAZICIOĞLU soruşturması kapsamında gözaltına alınan 11 asker 16 kişinin sorguları devam ediyor. Malatya Merkez Komutanlığı'nda tutulan muvazzaf askerler sırasıyla Merkez Komutanlığı görevlilerince araçlarla Malatya Adliye Sarayı'na getirilerek burada özel yetkili Cumhuriyet Başsavcı Vekilliğine çıkartılıyorlar. Öte yandan Genelkurmay Başkanlığı kazayla ilgili Türk Silahlı Kuvvetlerine yöneltilen eleştirilere cevap verdi. Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada 25 Mart 2009 tarihindeki helikopter kazası ile ilgili eleştirilere cevap verilerek 25 Mart 2009 tarihinde vuku bulan Elim helikopter kazası ile ilgili olarak başlangıçtan itibaren söz konusu kazayı inceleyen Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu, Devlet Denetleme Kurulu, Kahramanmaraş ve Malatya Cumhuriyet Başsavcılıkları tarafından Genelkurmay Başkanlığı'ndan talep edilen tüm bilgi ve belgeler ilgili birimlere gönderilmiştir. TSK, demokrasi ve hukukun üstünlüğüne her zaman büyük önem vermektedir. Bu nedenle soruşturmanın devam ettiği bu safhada olayla ilgili herhangi bir açıklama yapılmasına ihtiyaç bulunmadığı değerlendirilmiştir denildi.